Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size yapımı oldukça kolay, mayasız, kat kat olan nefis mi nefis ıspanaklı börek tarifim ile geldim. Bunun için öncelikle iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Çünkü iç harcı hamuruyla birleşirken ılık olması gerekiyor. Uygun bir tenceremin içerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından önceden doğramış olduğum soğanımı ilave ediyorum. Soğanım diriliğini kaybedip pembeleşene kadar ara ara karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Soğanım diriliğini kaybedip çok güzel bir şekilde kavruldu. Önceden yıkayıp doğramış olduğum ıspanağımı üzerine aktarıyorum. Hem çok kolay hem de çok lezzetli olan bu ıspanaklı börek tarifimi mutlaka denemelisiniz. Eminim ki denediğinizde çok beğeneceksiniz. Bütün ıspanaklarımı tenceremin içerisine aktardım ve tenceremin ağzını kapatıyorum. Bu şekilde ıspanaklarım diriliğini kaybedecektir. Tenceremin ağzını açıyorum. Ardından içerisine karabiberimi, kırmızı toz biberimi ve damak tadına göre de tuzumu ilave ediyorum. Güzel bir şekilde altını üstüne getirerek bütün hepsini bu şekilde özleştiriyorum. Ispanağım çok güzel bir şekilde kavruldu. Bütün malzemeleriyle özleşti. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Artık tamam. Soğuması için bir kenara kaldırıyorum. Ve ıspanak böreğimin hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için öncelikle uygun bir kabın içerisine sütümü ilave ediyorum. Ardından yoğurdumu ve iki adet yumurtamın bir adet sarısını üzeri için ayırıyorum. Geri kalanını içerisine aktarıyorum. Kabartma tozumu, tuzumu ve sirkemi de ilave ediyorum. Kaşıkla bir güzel hepsini bu şekilde karıştırarak unumu yavaş yavaş içerisine aktarıyorum.
Hamurum toparlanmaya başladı. Tezgahımın üzerine un serpiyorum. Hamurumu tezgahımın üzerine alıp burada yoğurma işlemine devam ediyorum. Ben kontrollü bir şekilde ekleyerek dört buçuk su bardağı un kullandım. Sizin de kontrollü bir şekilde eklemenizi öneririm. Yani içerisine katmış olduğumuz malzemelerin ufaklığından büyüklüğünden ötürü un miktarında değişkenlik gösterebilir. Güzel sonuçlar elde etmek istiyorsanız kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Bakın tam da bu şekilde olmalı hamurum. Göstermek istiyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde etmelisiniz. Hamurumu güzelce toparlıyorum. dokuz eşit parçaya bölüyorum. dokuz eşit parçaya bölmüş olduğum hamurumu bu şekilde bezeler haline getiriyorum hepsini ve üzerine temiz bir bez örtüp yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. İlk yapmış olduğum bezemden başlayarak açmaya başlıyorum. Hamurum o kadar güzel ki hiçbir şekilde zorluk çekmeden kolay bir şekilde açılıyor. Dilediğiniz gibi un serpebilirsiniz. Hiçbir şekilde sakıncası yok. Aksi takdirde un serpmezseniz hamurunuz yapışabilir. Bezenizi açabildiğiniz kadar açmanızı tavsiye ederim. Benim için bu kadar yeterlidir. Üzerine sıvı yağ ile karıştırmış olduğum margarinimi güzel bir şekilde her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ardından iç harcını üzerine gelişi güzel bir şekilde yerleştiriyorum.
İç harcını tamamıyla yerleştirdikten sonra güzel bir şekilde rulo yapıyorum. Şeklimi oluşturuyorum. Bakın işte bu kadar kolay. Bütün bezem için aynı işlemi yapıyorum. Öncelikle açabildiğim kadar açıyorum. Ardından margarinim ile karıştırmış olduğum sıvı yağımı bütün her yerine gelecek şekilde sürüyorum. İç harcını yerleştirip şeklimi veriyorum. Bütün bezelerimi açtım ve şeklini oluşturdum. Artık tamam. Önceden yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Ve üzeri için ayırmış olduğum yumurtamın üzerine yoğurdumu ilave ediyorum. İçerisine sürmüş olduğum kalan yağımı da içerisine aktarıyorum. Eğer ki kalmamışsa bir yemek kaşığı sıvı yağ da yeterli olacaktır. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Şekil vermiş olduğum hamurlarımın üzerine eşit bir şekilde aktarıyorum. Artık tamam. Sizin de görmüş olduğunuz gibi bir fırça yardımı ile sosumun bütün hamurumun her yerine gelecek şekilde sürmeye özen gösteriyorum. En son olarak üzerine damak tadına göre çörek otu serpiştiriyorum. Tamamıyla isteğe bağlı susam da serpiştirebilirsiniz. Ve artık tamam. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınımda altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Ispanaklı böreğim altı üstü nar gibi kızardı ve pişti. Üzerine temiz bir bez örtüyorum. İlk sıcağı çıkana kadar on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Daha sonra servise hazır. Yumuşacık pamuk gibi olan bu ıspanaklı böreğimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok kolay hem de çok lezzetli. Garanti veriyorum, çok lezzetli bir el açması. Mayasız, oldukça da kolay. Eminim ki sizler denediğinizde bütün ev halkı bu tarifi çok sevecek.
Hem çok kolay, hem çok basit, hem de çok lezzetli olan ıspanaklı böreğimin videosunu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz bu videomdan sonra da abone olabilirsiniz. Yeni paylaşacağım videolarımdan ise anında haberdar olmak istiyorsanız yandaki bildirim zilini de tıklayabilirsiniz. Bir önceki videolarıma da göz atmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.